Merhaba arkadaşlar, bugün Münih'teyiz ve arkamda görmüş olduğunuz bina Almanya'nın en büyük şehir sarayıdır. Buradan direkt Münih'in kalbi Marienplatz'a doğru yürüyoruz ve sizleri yanımda götürüyorum. Hadi birlikte gezelim, görelim. Burada arkadaşlar sarayın karşısında Hofgarten'de bir bahçe var. Orayı da mutlaka gidip görmeniz lazım. Tavsiye ediyorum. Fazla çekim yapamadım. Yağmura yakalandık ama kısa bir videoları şimdilik yansıtıyorum. Siz de görmüş olursunuz. Bahçenin karşısında da Münih'in eyalet şansölyeliği var. Orası da büyük, tarihi bir bina. Bir şey daha eklemem lazım. Bu tarihi binalar gerçekten de şehri daha da güzelleştirmiş. Ve bu başlamış olduğum yerden zaten direkt buraya çıkıyorsunuz, Maximilian Straße'ye. Buradan da direkt Münih'in kalbine, yani Marienplatz'a doğru yürüyebiliyorsunuz. Yani hepsi yan yana. Evet. Arkadaşlar bu sokağa sadece yani çoğu zengin, milyoner, hatta ünlüler, futbolcular falan geliyormuş alışveriş yapmaya. Bizim tabi gücümüz yetmiyor böyle dükkanlara, mağazalara girmeye. Şu anda sokak müziğin yanından geçiyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz komple bina belediye binası. Evet, şu anda Münih'in kalbi Marienplatz'tayız.
Şimdi buradan da Frauenkirche, yani Kadınlar Kilisesi diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Orada şeytanın ayak izi varmış. Yani kilise inşa edildiğinde engel olmaya çalışmış. Onu da size göstereceğim birazdan. Bayağı kalabalık turistler var. Evet, yine yağmur atıştırmaya başladı. Bakalım inşallah hızlanmaz. Çünkü az önce de yağmura tutulduk ve maalesef videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Aynen, bir anda konuşamadım. Evet. Şöyle de göstereyim. Bu da diğer tarafı. Evet. Tam şu karşıda bu Kadınlar Kilisesi dediğimiz yer. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Yani hafta içi olmasına rağmen bayağı bir kalabalık burası. Yani diğer taraflar da öyleydi. Maximilian Straße dediğimiz yer veyahut da bu sarayın önü dediğimiz yer. Orası da aşırı doluydu. Evet, bilmiyorum görüyor musunuz ama şu anda yağmur yağıyor ve yaklaşık bir 50 metremiz var. Ondan sonra Kadınlar Kilisesi'ne ulaşmış olacağız. Evet ve sonunda vardık arkadaşlar. Böyle bir göstereyim.
Maalesef arkadaşlar şu anda o şeytanın ayak izini çekemiyorum. İbadet vakitleri gelmiş ve aslında kamera yasak ve işte kameranın flaşını da açamıyorum. Görüntü o yüzden de şimdi kötü olmuş olabilir ve o yüzden de sessiz konuşmam lazım. Umarım şimdi birazdan o ayak izini bulup sizlere gösterebilirim. Gösteremezsem de kusura bakmayın. Bakalım şu anda arıyoruz. Nerede olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bakalım. Evet, şu anda buranın görevlisiyle konuştuk. Kapalıymış ama şimdi birazdan o bölümü açacak bizim için. Bize özel. Evet, şimdi günün sonuna geliyoruz. Birazdan şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Ondan sonra da Stuttgart'a geri döneceğiz.